Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri, sevgili Acemi Anneler dizisinin güzel hayranları, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Acemi Anneler dizisi videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle TRT1 ekranlarının günlük dizisi sevilen dizimiz Acemi Anneler Dizisi ekibinden gelen en güzel set paylaşımlarını, ekibin bir arada olan eğlenceli neşeli hallerini, dizinin yeni bölüm çekimlerinden set arkası görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu siz de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.